Selam gençlik. Modlu Survivor'ın ikinci serisine hoş geldiniz. Video dışında biraz kasıldım. <laughs> Arda kanal linkini ver. Cidden açıklamaya koyacağım cidden bak.
Bir uğraşamam.
<laughs> Neyse şimdi buraya geçen sefer yapmadığım yapıyı yapacağım. Böyle güzel bir arsa yapacağım. Gerçi sen de gelirsin Spectate'den görür bakarsın. Güzel olmuş mu söylersin sen bana.
Ben şu an kale yapıyorum. Hiç uğraşamam.
Kanka gördük kaleyi. Ona kale denilebilirse.
Senden güzel lan.
<laughs> Benden bir güzel tabii canım. Bunları alayım da bunlar lazım olacak. Bu malzemeleri unuttum. Baba. Şimdi yukarıyı
Eee Dragon'u kesmeye ne zaman gidiyoruz?
<laughs> Dragon'u kesmeyeyim mi? Sonraki bölüm final. <laughs> Sonraki bölüme kadar zaten herhalde Netherite set olur gelirim. Video dışında biraz kasıldım. Ama cidden video dışında kasıldım. Köylü farmındaki hatayı buldum, düzelttim. Köylüler beni direkt zengin ediyor zaten.
Şu an Enes'teymiş.
Çok kasılmadım ya. Altı üstü altmış dört tane elmas bloğu sahibim. O kadar. Çok az.
Altı üstü.
Altı üstü. Ama karanlık oldu lan bir an.
Gece oldu oğlum o yüzden.
Ne gecesi? Hiç geceyle uğraşamam.
Gece.
Her gece olduğunda köylülerimden birini kaybediyorum.
Ne uğraşamam ya.
Şey.
Buyurun.
Ya ne uyuması? Tamam biraz uyurum. En son gece olduğunda A F K kaldım. Zombi beni öldürdü. Elmas zırhımı giydi ya. Sen onun fotoğrafına baktın değil mi?
Evet.
Ama çok iyiydi ya. Elmas zırhımı çaldı hain. <laughs> Öküz Arda. <laughs> Bilerek yapıyorsun değil mi lan bunu? <laughs> Adama bak ya. Düzeltmeyeceğim. Başka şeyler de yazabilirdim de <laughs> yazmıyorum.
Ağzına sıçabilirim ben burada.
<laughs> Oraya enayi yazmak var.
Şu an senin videonda küfür edip sarılar yedirtebilirim sana.
<laughs> Sakın. Server'ın bir server'ı bir yerlere paylaşma. Aşağıya şimdi gidecek benim telefon numaramı falan yazacak.
Evet, server'ın I D'si on dokuz dokuz yüz otuz iki.
Hmm, aynen. Bir dakika lan, bir dakika, bu doğru.
Tamam.
Ben yukarıyı kaplayacağım dedim de yosun blokları. Yosun blokları yetecek mi? Evet, bu yıllarda öyle ben s*** aldık. Mükemmel.
Mükemmel mükemmel.
<laughs> Mükemmel ya, mükemmel. <laughs> Arda fotoğraf atsana, bu sahneye koyayım mı fotoğrafı ha?
Ne?
Sen de fotoğraf çekilmiştik de. Onu koyayım mı?
Ha?
Koyayım mı onu?
Koy.
<laughs> Ya hala şey düşünüyorum. Hocayla çekildiğimiz fotoğrafta s- ama gözükmüyor ya.
Eh, keşke gözükeydim ya.
<laughs> Ona üzülüyorum. Gözükse çok...
Yanarım yanarım ona yanarım biliyor musun?
Evet, ona yanıyorum ben de. Gözükse çok efsane olurdu. Hoca onu gördü mü lan?
Yok ki.
Görmedi mi?
Galiba hayır. Kötü kehanetim hala geçmedi.
O kötü kehanetle benim köye bir gel var ya. Hayatını karartırım. Ana yosun bulu bitti. Düştüm. Evet.
<laughs> Videoda çok fazla yer kesmen gerekiyor.
Bir şey <laughs> Hapşo kesmeyeceğim, emin ol. Hapşırmanı kesmeyeceğim, emin ol.
<laughs>
<laughs> Belgenin küçük olması dışında sıkıntı yok.
Küçük belge küçük dayak.
<laughs> Evet, o mantıkla hareket ediyoruz. Fotoğrafını buraya koyacağım ya. Onun fotoğrafını cidden buraya koyacağım.
Hele bir koy var ya. Yenmiş.
Yok seninkini yani ben seninle beraber olan değil lan, Belge'nin fotoğrafını koyacağım.
Ha onu koy be.
<laughs> Yok yok, onu koymam, merak etme.
Koyacaksan da suratımızı sansürle de.
<laughs>
Senin nasıl velet olduğunu görenler abi demeyi kesiyor.
Oğlum
Ah götümden vuruldum. <laughs> Ulan ya ben de sen atıyorsun zannediyorum. İskelet vuruyormuş. İskeleti yanlışlıkla sanırım buraya sıkıştırmışım. Evet.
ben atıyorum mu zannediyorsun?
Çıkacak yeri yok garibim.
Ben mi atıyorum zannediyorsun? Oğlum ben senin yanına ne zaman geleyim?
Ne bileyim lan, spectate modun bug'ını buldun zannediyorum ben.
Yok yok, Spectate modda sadece bakabiliyorum, hareket edemiyorum.
At yalanı.
Hareket edebiliyorum da şey, sana bakabiliyorum yani, eşyalara falan zarar veremiyorum.
Bana niye bakıyorsun lan?
Ne yaptığını merak ediyorum, Allah Allah da bak.
Şu an mesela beni izliyor da haberim yok.
Yok yok, işim var ya, şu yosunları yerleştirdim de yosun yetmedi. Ne yapacağım ben? Yosun yetmedi.
Oğlum bir tane yosunu koy, kemik, kemik tozuyla tıkla.
Harbiden bir dakika. Arda, Arda zeka fışkırmaya başladı senden.
This is Elon Musk.
Taşlara etki ediyor değil mi, eminsin?
Et, ediyor ediyor.
İyi tamam. O zaman kemik bloğu için nedir? Ee, video dışında portalı da ayarladım.
<laughs>
<laughs> Abi cidden final bölümü olacak.
Videodayken zeki oluyorum.
Bu ikinci bölüm olmayacak. Bu final bölümü olacak cidden. <laughs>
İşte sezon finali.
Evet, sezon finali.
Sürüm yükselince geri geliriz.
İkinci sezonda görüşürüz. <laughs>
İkinci sezona da şey Netherite setle başlıyor oyuna.
Evet.
Evet arkadaşlar, bu ilk ve son bölüm.
<laughs> Aynen öyle. İkinci sezonun final bölümüne hoş geldiniz.
İskelet değil lan. Pleasure.
Ha, sana geçmiş olsun.
Büyülü.
<laughs> Çok geçmiş olsun.
<laughs> Üç tane <laughs> büyülü.
Artık geçmiş de dileyemiyorum. Allah, kafamın üzerinde creeper var. Olaya bak. Neyse şimdi yosunları topladım. Buraya yerleştirme zamanı.
Bu şugari. Bu şugari.
Ee, tam tersi herhalde.
Hmm. Benim kömürlerim nerede?
Ulan sen evdeymişsin.
At çekil at.
Adam bak evin içine at atmış ya. Evin içine at. Ben niye senden ayrılamıyorum?
Olmaz.
Ben sana... Aa, senden ayrılamıyorum.
Ne?
Senden ayrılamıyorum. Özelliğe bak. Giriş kapısı güzel olmuş yalnız.
Ee,
Arda kalenin oraya doğru yürüsene kanka. <laughs> Heh, güzel.
gidiyorum.
Fark ettim. Köprü. Şuradan köprünün altından su geçirt bence. Güzel olabilir.
Şuradan yapacağım yapacağım onu.
Yapacaksın değil mi? Güzel olur. Kanyon nerede lan? Kanyonu kapatmış adam. Cidden kazdın mı?
Ha, oğlum kapat dedim.
Kazdın mı cidden? Yalnız bu güzel olmuş lan aslında. Detaysız ama güzel bu arada.
Şuraları ışıklandıracağım sadece yaratık da olmasın diye.
Koordinat bakabiliyor muyum?
Buraya bir tane şey yapacağım. Ee, şu delikten inmek için. Yer.
Gel şimdi sen de benim yere bak ki.
Burayı kapattım mı? Okey zaten. Aslında bir şey değil mi?
Sen de
Buraya da bir tane kapı gibi bir şey yapabilir miyim?
bilmiyorum. Ama o zor olur, o zor olur, o zor olur.
Yapılır bence.
O ses neydi lan?
Allah güzel.
Neyse. Arda.
Ha.
Şu an seyirci modunu aldım seni.
Gördüm. Güzel.
Burayı yaptım bu şekilde.
Güzel olmuş.
Köprü.
Şey geniş ya. Tam şey gibi duruyor böyle. Güzel. Yeraltı bahçesi.
Geniş geniş.
Şu kısmı da kapatabilirim. Yosun bloğuyla yine uğraşacağız maalesef. Aşağıya doğru şey yapacağız. Benim burada zaten parlayan meyvelerim yardı benim.
Ne bulursun abi.
Evet, parlayan meyvelerim var, onları koyacağım. Ama yine yukarı çıkacağım. Çok sinirim bozuyor yukarı çıkıp inmek. Düşüp duruyorum. Tamam, şimdi bu da hazır. Sadece nerede lan bizim o? Ee, evet, parlayan meyveleri oraya koymak kaldı. Parlayan meyveleri oraya koyduktan sonra daha hoş duracak zaten. Kemik tozu bende bir altmış dört var. Güzel, onları hemen aydınlatabiliriz. Duvarları yosunla kaplayacağız. O biraz sıkıntı olabilir. Burayı kendim tahtayla kaplayacağım. Zırh falan koyacağım. Sandık koyacağım. O şekilde ayarlamayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Evet, bu da okey gibi. Şuraları aydınlatalım. Şuraları daha taşıyacağım da çok fazla taşıyamayacağım şimdilik. Şimdilik şu ana mekanı ayarlayalım. Bayağı güzel duracak orası. Şuradaki sandıkta da bizim okçu köylüyü geliştirmek için aldığım arbaletler yer alıyor. <laughs> Mükemmel abi. Neyse, burayı şimdi kemik tozlarıyla beraber geliştireceğim. Bakalım bakalım nasıl olacak.
Evet oğlum. Mükemmel oldu. Şuna bak. Harbiden mükemmel oldu ha. Çok doğal durdu böyle, hem taşlı hem yosunlu. Bayağı güzel durdu. Oğlum aklıma gelmişken bir de tarla yapmıştım. Ve videoda bayağı bekleyince tarla büyümüş. Bunun toplaması mükemmel olacak. <laughs> Hadi toplayalım. Ondan sonra geçeriz biz duvar yapmaya.
Uy, aklıma tam bir fikir geldi. Yok, kalenin şu içinin duvar kenarlarını komple armor stand'le dolduracağım. Şey... <laughs> Dur lan, sonrasını, sonrasını duy ama sonrası daha fantezi. Minecraft'ta olabilecek bütün zırh kombinlerinin hepsini o onlara yerleştireceğim. Oha, ilkokullara bak, ayrılık müziği çalıyor.
Arda cidden havalı bir söz söyle.
Havalı bir söz. <laughs> Aklıma söz gelmiyor. Ne bileyim.
Temalı. Tamam oldu, aç hele temela. Tema. Yok abi, ben konuşmayı öğrenmem gerekiyor.
Bence de. Sonra gösteririm.
Ulan velet geliyor, velet geliyor, velet geliyor, velet geliyor. Gösterirsin. Şu parlayan şeyleri alayım. Oğlum parlayan mürekkepesi çok iyi.
Ha. Evet, sınırsız su kaynağından tarlamalı gibi su alma. Sınırsız su kaynağı artık sınırsız olmuyor.
Nasıl?
Nehrini o kadar taramalı gibi hızlı aldım ki. Sınırsız su kaynağını bitirmiş olabilirim.
Aferin, aferin, iyi bozmuşsun. Baya güzel duruyor lan. Arkasını kaplamam gerekecek o kadar. Yosunu taş. Aa, yosun taş böyle yapılıyor mu lan? Güzelmiş. Arkasına şunu taş. Ya ben niye konuşamıyorum? Ben <laughs> Hayır, videoda bitti yani, tamam. Oğlum yalnız çok güzel oldu. Spectate modunu alıp seni buraya getireyim mi?
Spectate modu mu?
Spectate modu, yani şey, görüş açısı modunu alıp seni buraya getireyim mi?
Evet. Evet. Yok.
İyi, sen bilirsin. Çok güzel oldu lan. O da bayağı iyi oldu.
Tamam ya, bu böyle yapıyormuş, tamam.
Şimdi gelecek bölüm ne yapıyoruz? Gelecek bölüm şu kısma
Tamam tamam. Ha, sen, sen bana dedin ya dere geçsin buradan diye.
E
Dere akıyor. Ama ortası yok.
o ortası mı yok, nasıl?
<laughs> Oğlum hababam sınıfının village'den karne mi dağıtıyorlar?
Abi senin yapacağın şeye tüküreyim. Bu ne oğlum?
E, gördün mü?
Gördüm. Nasıl düzelteceğini biliyor musun?
Öbür şeylerin altını da kapat. Her şeyi, her yerin altını kapat bir. Ulan ben... Sen alt katmanı full blokla kapla, tamam mı? Oğlum öbür yerler de dahil. Arda.
Hı.
Aşağısı da dahil yani şu köşeler de dahil. Köşeler de dahil. Ne yapıyorsun oğlum? Hayır hayır öyle değil öyle değil öyle değil.
Anladık. Ne bura hala olmuyor.
Ya hayır bak o yüzden değil bak şu yüzden bak şurada. Bir tane bak, bak dümdüz git. Ha, her tarafı şu su, suyu koyduklarının altına su koyacaksın. Koyduğun suların altına da su koyacaksın. Evet oralara, evet oralara, oralara. Biliyor musun sinir hastası olacağım birazdan. Ben her taraf her tarafı koydum. Ulan <laughs> sinir hastası olacağım ya.
<laughs> Gelmiyor.
Abi anlamıyorum bak. Arda Arda bir bana bak diyeceğim de bana da bakamazsın ki. Öyle bakmayacaksın, oraya koymayacaksın. Arda bekle bak Arda suların altına koy.
<laughs> Delik oldu.
Suların altına koy.
Ya sokayım sana mı? Tövbe tövbe.
Arda suların altına koy, suların altına.
Ya al sana su var elimizde. Elimize vereyim. Bu ne ya?
Ben suların altına koydum toprağı, sen nereye koyuyorsun?
E, evet bunlar on beş farklı yöne doğru bir akıntı sergiliyor ama.
Bak olduğun yere, olduğun yere koy, olduğun yere koy, olduğun yere. Evet evet o şekilde, o şekilde, o şekilde. Öbür taraflarda aynı şey olacak bak.
Ben altını göremiyorum ki.
Ya tamam neyse ben gidiyorum.
Bugünlük video bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Abi.